Abi koridordan bir sesler geliyor. Ananı avradını sikeyim. Kıyamet kopuyor sanki. Abi bu kızları bir dövmüşler. Buna bir yumruk geçirmiş. Kızın göz mosmor amına koyayım. Bak, abartmıyorum. Beyler selamlar, ben Ego. Bugün size lise disiplin anımı anlatacağım. Bu arada yanımda bir de misafirim var. Ömer ses ver.
Selamlar herkese.
Nasılsın kanka?
İyi kanki sen.
Ben de iyidir.
Kanki adamlar geliyor.
Adamlar mı geliyor? Bir dakika. Dur. Hemen şurayı bir atlatalım. Başlayayım ben anlatmaya. Gel ya gel.
Sen devam et anlatmaya.
Evet abi, lise disiplin anısı. Geçenki videolarımı izlemişseniz arada görmüşsünüzdür. Attığım bir video vardı. İkinci part olarak da bu videoyu çekme kararı aldım bugün. Konuyu zaten biliyorsunuz. Konuyu yarısından geri devam edeceğim. Fakat öncesinde bilmeyen arkadaşlar için anlatayım abi ufaktan. Olay ne diye? Olay şu abi. Şimdi ben lise zamanında tarikatçılar vardı okulda. Hani normal bir şekilde gelip gidemiyorduk. Hani değişik insanlardı bir tık. İnsanların dini görüşüne karışan, insanları yargılayan bir şey kitle vardı okulda. Daha doğrusu kitle demeyeyim, öğretmen grubu vardı. Öğretmen grubu da torpille gelmiş. Hani normal öğretmenler değil daha. Bunun nasıl şey olduğunu size anlatamam ama önceki videoyu izlerseniz anlarsınız zaten. Yaptıklarını vesaire, kimler tarafından getirildiğini, okula getirilen insanların konuşma şekline parti. Tamamıyla parti veyahut dini tarikat. Ya bunun üzerine gelen insanlardı. Ve aynı şekilde de okulda zaten huzurumun olmadığı için mimlenmiştim ben. Ya bu mimlenmenin ardına da sınıfımda da sevilmeyen bir kişiydim. Sınıfımda sevilmememin nedeni farklı abi. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Tamamıyla dini görüşüm olduğundan mütevellit. Hocaların gözünde mimlendim. Ve hocaların gözünde mimlenmeyi de geçtim. Daha farklı olaylar da vardı. Onları anlatmayacağım. Onlar birazcık sıkıntılı olaylar. Sınıfta iki tane bu tarikat üyesi olan hocanın öğrencisi vardı. Hani kendisine şey olarak tuttuğu. Yani sınıfta ne bok olursa olsun abi dönüyorlar bir şekilde olayı çarpıtarak anlatabiliyorlardı yani hani ne olursa olsun. Her türlü dur. Ölüyorum lan.
Ya gidiyorlardı. Saçma sapan anlatıyorlardı olayı. Daha fazla uzatmayayım orayı. Bu yaşadığım olay da o öğrencileriyle yaşadığım olay. Sınıfımıza yanlış hatırlamıyorsam ben 9'u tekrar yapıyordum Ömer. Doğru mu?
Efendim. Doğru doğru.
Kanka bu 9'u tekrarladığımız dönemdeydi değil mi o?
Hı hı.
Yani işte 9'u tekrarladığımız şey onun ikinci dönemiydi yanlış hatırlamıyorsam. Sınıfa bir tane kız geliyor abi. Kızın ismi Beyza. Nasıl oluyorsa da sınıftaki o öğrencilerle yani tanış, akranmış. Zaten sınıfta toplam 9-10 kişi var ve bunun 3'ü 4'ü akraba. İlk geldiği zamanlar bu kızla bir problemimiz yoktu. Aramız gayet iyiydi. Sonradan sonraya bu kız ya öğretmenlerin götünü yalamaya başladı. Ben de bunu hazmedemedim. Hani direkt laf savuruyorum. Ağzıma ne geliyorsa bu kıza savurmaya başladım hani.
Ya zaten isminde hayır yok kızın. Beyza ismi hiç çekilmez.
Ya o bir tık öyle de. Dur. Gel abi şuna. Ölüyoruz mu? Öleceğim mi ben burada?
Ölmezsen geldim.
Gerek kalmadı artık Ömer. <laughs> Ne anlamı oldu?
<laughs>
Dur.
Ölmezsen geliyorum işte.
Şurayı bir çıkarmamız lazım abi.
Geliyorum.
Aldım. Ah be, öldüm. Ya bu kızlar akran. Ya bu kız da bana iğrelti olduğu için sınıfta da bir tane Afgan kız vardı. Bununla beraber birlikte oluyorlar abi. Her olayda alakam olmamasına rağmen beni bir şekilde ispiyonluyorlar. Ama alakam yok olayla yani. Hani tamamıyla iftira. Zaten hocalar da beni sevmediği için, yani hocalar demeyeyim, o tarikatçılar daha doğrusu beni sevmediği için benim bir sürü kırmızı dosyam oluyor. Hani kırmızı dosyanın şeyi neydi Ömer? İsmini tutanak değil de farklı bir şeydi bu. Uyarı gibi bir şeydi.
Kınama.
Tabi Ömer bilmiyor. Böyle şeylerle uğraşmadığı için. <laughs> Ömer'e kınama değil.
Kınama mı? Kınama. Kınama değil mi?
Kınamanın bir altı kanka. Birikiyor, biriktikten sonra zaten kınama oluyor. Kınama olunca da sözlü uyarı da değil.
Sözlü uyarı.
Daha farklı. Ya red flag gibi bir şey işte arkadaşlar. Siz anlayın. Hala ismini bilemiyorum yani. Hala ismini bulamadım ben o şeyin. Hangi arkadaşıma sorsam hop bulamıyoruz. Ananı sikeyim, öldüm. Gel Aloy gel. Aloy. Şunu kes.
Öldük. Şaka yapıyor. Ya bu red flag oluyor abi bir yerden sonra hani zaten tutanağım artıyor bu iftiralarla beraber. Bu sınıf hocasına gidiyorum, diyorum ki hocam böyle böyle bakın sınıfta iki tane kız var. Tutarsız bir şekilde benim hakkımda konuşuyorlar. Zaten sınıf hocası da dinci abi. Dinci de tarikatçı.
Tarikatçı dinci.
Tarikatçı dinci. Evet. Biliyorsun zaten.
Güzelmiş.
İsmi de Engül. Anlattım zaten videoda. Arkadaşlar biliyor.
Hı hı.
Hiçbir şekilde bana yardımcı olmuyor. Diyor ki Egemen bizimle değilsin. E hocam nasıl yapacağız, nasıl halledeceğiz? Bunlar durmadan benim hakkımda şey yapıyor. Ben durmadan hani faul yani bu hareketleri. Ben durmadan disipline gidiyorum. Her hafta müdür beni görmekten sıkıldı yani. Hani müdür diyor ki artık siktir git, seni şey yap istemiyorum odamda diyor yani. Bunun üzerine deyince hiçbir şey demiyor. Sessiz kalıyor bu konuyla ilgili. Aa ne güzel Egemen diyor işte müdürle aran pekişiyor diyor. Tamam hocam dedim. Bir yerden sonra da tabii ben tahammül edemedim. Bu ikinci olayda benim arkadaşlarım, yani sınıf arkadaşım değil, okuldaki arkadaşlarım bu kızlarla uğraşmış. Hani uğraşmış dediğim amına koymuşlar beyler, ne yalan söyleyeyim. Benimle uğraştıkları öğrenince, yani uğraştıklarını öğrenince benim arkadaşlarım demiş ki biz bu kızların amına koyarız. Hayırdır lan, sahipsiz değilsin sen. Bunun üzerine gitmişler kendi sınıflarındaki bir kız, kızın ismini hatırlamıyorum. Onun yanındakinin ismini hatırlıyorum. Esilay'dı herhalde. Bunlara şikayet ediyorlar abi bu kızlara. Diyorlar ki bizim şu şu sınıfta bir dostumuz var. Dostumuzu rahatsız ediyorlar abi. İftira atıyorlar. Çocuk hiçbir şey yapmasa bile her olayı ondan biliyorlar. Çocuk yani müzdarip bu olaydan. Bir el atın. <laughs> Abi ben böyle bir şey olacağını bilmiyordum. Ya bu kızlara söyledikten sonra bu kızlar toplanıyor abi. Aynı gün içerisinde. 8-9 kişiler. Biz arkadaşlarla dışarıya çıkıyoruz. Yani normal gidiyoruz yolumuza. Herhangi bir şey yok. Benim olaydan bu arada haberim de yok. Bana hiçbir şey söylemediler. Egemen kasıntı olma vesaire, rahat ol. Biz halledeceğiz diye. Abi gittik. Dışarıda bu kızlarla karşılaştık gene. Bu kızlar benim arkadaşlarıma sövdüler, saydılar. Hani ağza alınmayacak küfür ettiler. Ben de durdum izliyorum. Acaba bunlar ne yaşadı diye.
Bizim çocuk da hiç geri vites yapmadı. Buna bir ağız dolusu küfür etti. Bu kız ağladı, dedi ki seni abime diyeceğim vesaire. Yani ağız almayacak küfürler etti yanındaki arkadaş da. Yağmur onun da ismi, onu da söyleyeyim. Bunlar böyle birbirlerine girdi. Ben de ananı sikeyim ne oldu diye izliyorum. Şok geçirdim beyler, hani ne yaşadık biz burada. Gittiler abi. Benim arkadaşım Enes tekrardan dedi ki bu sefer dedi bu kızların buradan çıkışı yok. Bunları siktim oğlum dedi Egemen. Haberin olsun. İntikamını alacağım. Yanına bir de ben sikeceğim bunları dedi. E dedim abi nasıl yapacaksın sen onu? Bırak dedi, öğreneceğim. Abi öğle arasına gittik geldik. Ben olaylardan habersizim. Şeye çıktım. Hop Ömer gir kanka. Vurdum vurabildiğim kadar.
Ölme bekle.
Ölmedim. Ananı sikeyim. Gittim geldim. Yukarıya çıkarken abi baktım o bahsettiğim 8-10 kişilik kız grubu var ya beyler. Bunlar tutmuşlar bu iki kızı koridorda sıkıştırıyor. Ben bunu gördüm, bana bir kal geldi. Ben güleceğim gülemiyorum amına koyayım. Dedim Enes senin amına koyayım ben birader, ne yaptın sen? Siki tuttuk dedim hani. Bunlar eğer bu da haşamat ederse bunları gene olay benden bilinecek. Ya öyle de oldu. Abi çıktım yukarıya, tostumu yedim. Sınıfa girdim beyler. Girmemin bak abartmıyorum size. 2 dakika sonrası vesaire. Orada Duygu diye de bir arkadaşım vardı, bana sinyal attı gözüyle dedi. Göz kırptı. Egemen dedi bizde, merak etme. Abi koridordan bir sesler geliyor. Ananı avradını sikeyim. Kıyamet kopuyor sanki. Abi bu kızları bir dövmüşler. Bak o sınıftaki iki akran kız ve Afgan kız öyle bir dövmüşler ki hani. Duygu zaten 1.75 boylarında bir kız. İri yarıda böyle. Tomris Hatun, Nene Hatun gibi bir kız amına koyayım. Tutmuş buna bir yumruk geçirmiş. Kızın göz mosmor amına koyayım. Bak, abartmıyorum. Kızın göz mosmor olmuş. Abi ben bunu gördüm, güleceğim gülemiyorum, keyiflendim tamam mı? Ama olayla dediğim gibi hakikaten bir alakam yoktu beyler. Ben hiçbir şey demedim. Helal lan Ömer. Helal lan.
Oğlum oyunu domine ettim ya. 9-0'ım.
Of. Ömer taşıyor, gel kanka ejderi alalım.
İttirdim geliyorum.
Hop. Dediğim gibi sağlam bir tartaklamışlar beyler bunları. Hani koridorda rezil olmuş. Kızlar ağlıyor vesaire. Ben güleceğim gülemiyorum. O Beyza dediğim kız olayla bir alakam olmamasına rağmen ananı sikeyim gitti.
Öldüm mü ben? Gene öldüm.
Öldün canım.
Maalesef gene öldük. Her zaman ölüyoruz abi. Bu Beyza geldi bana böyle bağırıyor, çağırıyor. Senin amına koyduğum çocuk da seni sikeceğim de sen nasıl böyle bir şey yaparsın da abim seni sikecek de dedim. Ben bir şey yapmadım. Elini kolunu çek, abinin de amına koyarım dedim. Bu sefer hiç susmadım. Hani yandı zaten başım, tam yansın. Bir de kıza niye küfrettin diye disiplin yerim. Hiç problem değil. Dedim amına koyarım, elini kolunu bir çek. Tabi bunlar yaşandığı zaman Ömer okulda yok. Hasta evde yatıyor. Sonraki gün okulda geldiği zaman arkadaşlarım söylüyor. Ben de anlatmadım bir şey.
Hı hı.
Ya bu olaylar olduğu zaman da oradan bir ses yükseldi. Beyza ile birbirimize girmişiz. Engül benim küfür ettiğimi duymuş abi. Bu tarikatçı. Geliyor Ömer bana bağırıyor. Sen kimsin de kıza küfür ediyorsun bilmem neyde, sen nasıl bir insansın da nasıl konuşacağını bilmiyorsun da mağara adamı da vesaire dedim hocam. Bak benim bir alakam yok. Senin bu öğrencilerin, saygıdeğer öğrencilerim, böyle böyle bir olay yaşanmış. Uzatıyorlar, bana geliyorlar. Dayak yedilerse bana ne? Gelip bana böyle konuşamaz. Yok abim seni sikecek de vesaire diyemez dedim bana insanların içinde. Buyursun gelsin. Çantada da 35'lik sallama var hani. Gelemez amına koyayım. Abisi geldiği gibi kafasına indiririm yani o sallamayı. Sen dedi gel bakayım Egemen dedi. Sen kıza nasıl gel dedi, göstereceğim ben sana o kıza küfretmek neymiş dedi. Orada bekliyormuş orospu çocuğu. E kızlar dayak yediği zaman niye gitmedin be amına kodumun evladı? Kızların anasını siktiler <laughs> koridorda. Niye ona gitmedin? Abi gittik. Müdür yokmuş. Ne yaz? Allah dedim bin şükür müdür yok amına koyayım. Gittim. Öteki tarikatçı müdür yardımcısı. Ondan bahsettim mi bilmiyorum. Bu adam da değişik bir insan. Hani her kelimenin sonuna hı hı ekleyebilecek kadar kültürsüz aptalın teki amına koyayım hani. Adama hocam diyorum nasılsın hı hı yapıyor bana böyle. Abi bunun odasına gittik. Bunun bir de dinci eşi var. Dinci eşi beni çok sever. Ya ben inançsız biriyim. Ömer bilir. Din kültürü sınavında herkesten yüksek alan benim abi. Ona rağmen. Kadın enteresan bulur bunu. Nasıl olabiliyor vesaire de. O yüzden beni seviyor yani. Egemen dedi anlat olay. Olay ne? Hocam dedim böyle böyle bir olay var. Bunlar tartıştılar. Enes aşağıda böyle bunlarla birbirine girdi. Yani olay Enes'le yaşanıyor. Benimle bir alakası yok. Enes de böyle Esla diye bir kıza söyledi. Kızlar da toplanıp siz bizim arkadaşımıza nasıl böyle konuşursunuz deyip bunların amına koymuşlar yani uzun. Tabi hocaya böyle demedim.
<clears throat> Olay bu dedim hocam. Benlik bir şey yok. ADC'ye gelir misin Ömer? Alamet açacağız kanka. Ben geçiyorum bu arada.
Bottayım ya.
Tamam. Orayı itmen lazım. Hızlı itmen. Ultim var mı? Yok. Nasıl yapacağız o zaman? Ben ADC'ye geliyorum. Olay dedim bu hocam. Benlik bir şey yok. Beni rahat bırak abi. Yani. Dur bakayım sen dedi. Enes'i çağır dedi aşağıda. Koştum abi. Enes'i çağırdım. Enes'in yanına herkes geldi amına koyayım. Murat geldi. Arda geldi. Yani herkes dedi ki hocam <clears throat> Egemen'in olayla bir alakası yok. Egemen'i bırakın gitsin. Tabi dinlemiyor. Bu tarikatçı müdür yardımcısı, hani o aynı paket olan karıyla beraber dinlemiyor yani. İkisi de tarikatçı amına koyayım zaten. Şunu keseriz bu arada mı?
Bariyeri var ya. Riske atmayalım. Arkaya bak.
Abi öldüm mü ben gene? Allah kahretsin ama ya. Öldün mü? Sen de öldün. Az siktir. Ama kule aldık, güzel. Sen dedi dur Egemen dedi burada. Hiçbir yere gitmiyorsun. Tamam hocam. Enes Gilan da dedi hocam böyle böyle Egemen'in bir problemi yok. Bu kızla biz küfürleştik. Ben de gittim arkadaşlara böyle böyle bir olay var, yardımcı olun dedim. Abi Esila denen kız orospu çocuğu, hani o koridorda döven var ya.
Hı hı.
Hocaya gitmiş demiş ki hocam ses kaydını Egemen aldı. Ses kaydından haberim yok. Ses kaydı alınmış. Benim söyledi. Ses kaydında benim sesim yok amına koyayım hocam. Taşak mı geçiyorum? Beni bırak amına koyayım ya. Ses kaydı mı dedi. Ses kaydını nasıl alabilir lan okulun içinde dedi. Bu bir suçtur dedi. Hocam dedim yemin ederim yok öyle bir şey falan. Ben bir şey yapmadım. Allah belamı versin ki vesaire. Dinlemediler abi. Gene beklettiler. Ah iyi kaçtım. Dinlemediler. Gel bakayım vesaire. Gene tutuyorlar beni. 3 ders geçmiş bu olay yaşandı. Yani arasından 3 ders geçiyor. Hala kendimi aklamaya çalışıyorum. Enes en sonunda kanıtlıyor. Diyor ki hocam ses kaydı Egemen'le alakalı bir şey değil. Bu Esila denen kız aldı. Biz dedik diye de bunları dövdü. Tamam diyor. Ya ses kaydı olayından yırtılıyorum. Oradan disiplin yemiyor. Okuldan atılacaktım bu yüzden. Hani okulda ses kaydı almak büyük bir suç diye biliyorum. Yanlış değil değil mi Ömer?
Öyle.
Ya ben öyle biliyorum.
Yani sırf öğrenciler değil, öğretmenler dahil. Bu çok büyük bir suç.
Öğretmenler de dahil değil mi bunu?
Hı hı.
Çok büyük bir suçmuş yani. Okuldan atılacağım vesaire diye biliyordum. Okuldan atılmadım. Bu konu bitince öteki konu geldi. Ney bu konu? Bu kızlarla niye tartışıyorsun? Abi ben dedim bir şey yapmadım. Enes ona da şey yaptı. Bu sefer dediler ki yok. Hani bana kurulmuşlar belli ki. Olayın benimle çıktığını yani düşünüyorlar değil, biliyorlar benimle alakalı olmadığını ama ona rağmen hala beni cezalandırmak istiyorlar. Bir yerden sonra bu Esila gitti, Enes gitti. Bu Beyza ve Yağmur, onun yanındaki kızın ismini hatırlamıyorum. Afgan bir kızdı. Bunlar hala odanın içinde duruyor. Bunlar hocanın yanında bana hala küfürler ediyorlar. Yani ağza alınmayacak her türlü küfür ediyorlar. Aileme laf ediyorlar vesaire. Egemen dedi problemim varmış Beyza ile, hayır. Hocam dedim bakın arkadaşlar da söylüyor. Benim herhangi bir problemim yok. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ve ayrıyeten de dedim abim seni sikecek vesaire, hayırdır dedim. Burası böyle bir yer mi? Hani okulun içindeyiz. Bana öyle bir laf edemez dedim yani. Ben de ağzının payını verdim. Olay bu. Ah siktir lan. Ama iyi, eline sağlık Ömer.
Eyvallah. O Q tutsa ölmeyecektin.
Maalesef tutmadı. Olay bu dedi. Egemen dedi birincisi sen okulun içinde herhangi bir kıza küfür edemezsin. Hakaret edemezsin. Hakaret eden ben değilim dedim ama müdürle birbirimize girdik. Odanın içinde birbirimize bağırıyoruz bildiğin amına koyayım. Hani sen hayırdır? O diyor sen kimsin lan? Bu kızları da aynı şekilde. Ağzıma geleni saydım. Seni de sikeyim dedim. Onu da sikeyim dedim. Amına kodumun çocukları, benimle uğraşmayın artık vesaire dedim. Abi ailesi geldi, ben aileme hiçbir şekilde telefon açtırtmadım. Hayırdır dedim. Ailem de gelmeyecek. Ailem de gelmedi hakikaten yani. Babama telefon açıyordu. Babam kapatıyor. Çünkü biliyor ki Egemen böyle bir şey yapmaz. Hani durduk yere bir kadına kıza küfür etmez. Kendi oğlunu biliyor yani adam. Dedi hocam cezası neyse verin, beni de ilgilendirmiyor dedi. Ayrıyeten dedi bir yamuğunuzu duyarsam peşinizdeyim, haberiniz olsun. Bunu deyince abi adam böyle buz kesti bir anda.
Abdullah Bey dedi siz bizi tehdit mi ediyorsunuz vesaire. Yo dedi, tehdit falan etmiyorum amına koyayım. Tehdit falan yok işin içinde. Hakikaten de öyle. Yani tehdit falan değil beyler bu. <clears throat> Bir dakika ya.
Olacakları söylüyorum demiş yani adam.
Olacakları söylüyorum ha işte. Yardımcı oldu Ömer'e. Sağ ol canım. Teşekkür ederim bir tanem.
Rica ederim.
Olacakları söylüyorum dedi. Tamam dedi. Müdürün şeyinde tartışma bittikten sonra rehberliğe atadılar. Rehberlikte de bir ton amına koyayım kadın hazırlıyormuş. 3 saattir benim dosyalarımın hepsini masaya koymakla uğraşıyormuş. Beyler 36 tane vesaire tutanak. Bak hani derste cazgırlık yapma, okul içi kavga, ondan sonra küfür. Ya ne ararsanız. Derste telefonu ne diyorlardı ona? Telefon vermeme mi diyorlardı? Ne kimse işte ondan. Telefonla uğraşma. Her şey var. Ayrıyeten bu kızların da bana haksız bir şekilde kitlemiş olduğu 8-10 tane dosya var. Olaylarda iftira attı. Tekrardan anlatıyorum vesaire. Rehberlik de yani hiçbir şekilde şey yapmıyor. Sen pislik bir insansın dedi. Onunla da dövüştüm amına koyayım. Onun da ağzına yüzüne ayarı verdim. Lafınızı hiç geri çekmeyin böyle konularda. Haklıysanız haklısınız abi. Bir yerden sonra da bu kızın şeyi, abisi de geldi. Abisi geldi, olayı öğrendi, geri gitti. Bu kız hala şey hesabında, abim seni sikecek hesabında. Abisi hiçbir şey yapmadı bu arada. Tartışma bitti bir yerden sonra dedi ki Egemen dedi bir tutanak daha tutuyorum dedi. Kızlara hiçbir şey yapmadı bu arada. Hani bana edilen küfür, atılan iftiralar falan hiçbir şekilde karşılığı bulunmadı abi. Ya bitmiş oldu. Öyle dersimize geçtik yani. Giren benim götüme girmiş oldu yani. Yarım ders yok yazıldım. Yarım gün yok yazıldım pardon. Başka da herhangi bir şey olmadı. Onun haricinde de bir dakika şuraya gitmem lazım. Bunu yakalar mıyım Ömer?
Arkaya gel, arkaya dön.
Yakaladım ben bunu. Kestim abi ben bunu. Geliyorum arkaya. Bunu da kestim abi. Elinize sağlık.
Harikasın.
Ya böyle de bitmiş oldu beyler, hani ekstra bir olay olmadı. Yarım gün yok yazıldım. Götüme şey girdi. Bu. Bir dosya bir tutanak daha girdi. Onun haricinde de salınmış oldu yani.
Edemem bu. Ömer, kapanış yapmak ister misin bebeğim?
Bitiriyor muyuz videoyu?
Ya bitirelim istiyorsan ya. Fazla da uzatmaya gerek yok. 25 dakika anlattım işte. Arkadaşlar dinler. Ya ekstra demek istediğim bir şey varsa, yaşamak istediğim, yaşadığım bir olay varsa bu olayla ilgili.
Yok. Benim olaylarla ilgili anlatacak bir şeyim yok. Tek demek istediğim, Egemen'i takip edin. Videoya da like atın. Yoksa çok ayıp edersiniz.
<laughs> Sağ ol. Bu arada Ömer'in de seslendirme...
Tehdit etmiyorum. Olacakları söylüyorum.
<laughs> Bu arada arkadaşlar Ömer Türkçe dublajla ilgileniyor. Hani oyunların fragmanlarını şey yapıyor. Kesemedik. Ah! Bunu yakaladım. Gel. Kapatamadık videoyu lan.
Seni yakalamış gibi.
Hah, kestik. Yani seslendirme yapıyor. Ömer tanıtsa daha güzel olur. Açıklama kısmına da kanalını etiketleyeceğim. Hani güzel projeler geliyor.
Eyvallah, sağ olasın.
Yardımcı olun. Destek çıkın yani. Bizim için kafidir. Başka bir şey gerek yok. Şimdiden teşekkür ediyorum destekleyecek arkadaşlar için. Ömer, diyeceğin ekstra bir şey var mı? Hani kanalınla ilgili, kendinle ilgili video bitti artık yani. Hani arkadaşlar daha detaylı bir şey bekliyor.
Evet, dediğim gibi kanalımda oyun fragmanlarını seslendirme üzerine işler yapıyoruz. Dublajla ilgilenenler varsa ya da hevesi olanlar varsa kanalımıza bekleriz.
Tamamdır. Sağ ol bu arada konuk olduğun için.
Görüşmek üzere. Rica ederim.
Allah'a emanet.